Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Ee, Amnesya:TheDarkDescent Dame'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, ikinci bölüm bu galiba. Ee, şimdi en son burada kaldıydık. Şöyle bakalım. Hmm. Hop, bu ne? Gömlek. Burada doluyla kitap var. Kitap var, kitap var, kitap var. Her taraf kitap dolu. Burada gizli bir geçit yok mu? Olması gerekiyordu. Aa, bunun arkasında var mı? Var mı? Var mı? Kastı. Kasma. Güneş var, kasma. Tamam, gidiyorum. Eyvah. Yine sessiz koridorlara geldik. Gerilme, lütfen gerilme. Burası ne lan? Gerilme. Abicim gelir, gerilme. Bu ne lan? Bu ne lan? Tövbe yarabbim, tövbe. Oğlum burada güneş güneş yok lan. Kapkara bir yer var. Dipsiz kuyu var. Allah, burada ne olmuş? Kan akıyor. Aman tanrım, kan. Bismillahirrahmanirrahim. Yine bunlar. Öf aya. Ya, ya güzeldir ya. Ya koy ya. Ya güzeldir. Bu ne? Yapma öyle. Gerilme dostum. Dostum güneş. Güneşe bak, güneş. O güneş. Güneş. Aya. Bunu buraya atalım. Ee, akıl sağlığı yerinde değil bizim adamın ya. Ne kadar dese de ben inanmıyorum. İnanamıyorum.
Şu an buradayım ama neden buradayım? Bismillah.
The castle is old.
Kalenin büyük kısmı oldukça eski ve asırlardan bırakılma yapılmış halde. He.
Till things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There's much to be done about the doors.
Bak şimdi akla gelelim. Yine billur gibi diyor.
Structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially
Sus hadi.
here, here, and there. Let's get the servants working on it.
Susar mısın? Hadi bakalım. Gitti. Tövbe yarabbim, ben o aklı bozuk bulacağım. Anam ya, ben nasıl çıkayım buradan canım anam. Of. Doğu kanadına sıçayım ya. Batı kanadına da sıçayım. Sağ kanadına sıçayım. Sol. Of. Oğlum ne yapmışsınız ya? Ben korkarım böyle. Gerilme. Ananı sikeyim. Biri geldi değil mi? Biri geldi. Ananı bacını karını kızını. Ben korkuyorum lan. Ben oraya gidemem. Burası çökmüş. Siktir lan. Ee? Bunu biliyorum ben. Ya biliyorum ben bunu. Bismillah. Hamam böcekleri yapmayın öyle. Ben sandalye sandalyeye duvar kırılıyormuş. İzlediğim videodan. Gördüm, kırılıyormuş. Ben de öyle yapıyorum ve kırıldı.
You have to be swift when you activate the
Ne oluyor lan?
Do you hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit?
Bismillah, bismillah, bismillah.
You can't walk down.
Bak şuna.
Ne oluyor? Korkuttun korkuttun beni. Şimdi burada iki üç tane kol var. Onların hepsini birden çekeceğiz. Hadi bakalım. Kollar neredeydi ama? İlk önce bir ona bakalım da. Birincisi burada. Ee, ikincisi bu mu lan? Bu değil. İkincisi nerede bunun? İkincisi burada. Bunu çek. Koş hemen. Bunu da çek. Sonra koş lan. Tam var ya. Bunu da çek. Heh, oldu geldi. Burası mı açılıyor? Açılmasın. Ben bunu okuyacağım ben bunu. Kültür, kültür yönünden zengin olan bir başka bölge. Doğu Prusya ormanlarının derinliklerinde kalan bir Art'tır. Asırlardan beri bu küçük köyü ve komşusu Brumberg'u saran hikayeler sürüklemektedir. Sakın olma. Ben daha fazla okuyamayacağım bunu. Çok çok kötü şeyler anlatıyor. Şimdi Bismillah deyip gidiyorum. Bu kapanmıyor mu? Neredesin? Kapansana hayvan. Aa, kapanıyor. Kapansana kapı. Kapı, ben seni ne yapayım, tamam mı? Oldu mu? Kapandı mı? Kapanmadı. Ananı. O neydi lan? Siktir, geldi mi? Bu sefer geldi, inanıyorum. Ben burada duracağım. Ah. Of. Çok korkuyorum. Kimdir o acaba? Ben nasıl gideyim oraya? Biri bana desin, ben nasıl gideyim oraya ben? Şimdi ben bu dolaptan çıkarsam o beni orada siker. Ben çıkamam dolaptan.
Onun suratını da görmüştüm ben zaten, böyle hayvan gibi. Hop, dolaba doğru gitme. Kapakları açmayalım da. Yeter. Yeter. Yeter ya, bu ne ya, bu ne? Böyle videonun ben ağzına sıçayım. Bu ne? İki dakikalık video yaptım ya. Olmaz ki böyle ya.